Yeni bir özete hoş geldiniz. Bugün Fyodor Dostoyevski'nin belki daha az bilinen ama oldukça yani çarpıcı bir novelasını ele alıyoruz. Amcanın Rüyası.
Evet. Genelde Dostoyevski deyince aklımıza o büyük şehirler, derin bunalımlar gelir ama burada durum farklı. Bizi Rus taşrasına götürüyor, Mordasov diye kurgusal bir kasaba.
Ve o kasabanın atmosferi, yani entrika, dedikodu, o sosyal tırmanma çabası çok yoğun, değil mi?
Hem de nasıl. İşte tam bu ortamın merkezinde de müthiş bir karakter var. Maria Aleksandrovna Moskaleva. Hani kasabanın kraliçesi olmak isteyen, zeki ama bir o kadar da acımasız bir figür.
Ve tek bir amacı var gibi duruyor başta, kızı Zina'yı evlendirmek.
Ama sıradan biriyle değil.
Aynen öyle.
Kasabaya tesadüfen yolu düşen yaşlı, çok zengin ama artık bunamanın sınırlarında gezinen Prens K ile. Tam bir sınıf atlama projesi yani.
Prens K ile ilgili çok vurucu bir pasaj var metinde. Genç ve biraz da züppe Monsieur Mozgilyakov'un prense anlattığı kısım nasıl bir tasvirdi o?
Ah evet, o kısım gerçekten unutulmaz. Mozgilyakov prens için diyor ki, yarı ölü, yani sanki tellerle tutturulmuş gibi duruyor. Gözleri takma, bacakları mantardan, adeta yaşayan bir enkaz gibi çiziyor prensi.
Korkunç bir betimleme aslında. Hem komik hem trajik.
Kesinlikle. Prensin o fiziksel çöküşünü, neredeyse bir kuklaya dönüştüğünü hissettiriyor okura.
Ama işin ilginç yanı Maria Aleksandrovna bunu duyduğunda resmen çıldırıyor. Mozgilyakov'u bir güzel haşlıyor orada. O tiradı, yani prensi savunurken söyledikleri inanılmaz iddialı.
Evet, o tirat çok önemli. Viranedeki bir prens bile saraydaki prense eşittir falan diyor. Yaşlılara saygıdan, soyluluğun erdemlerinden bahsediyor. Hatta Shakespeare'i, yeni fikirleri falan küçümsüyor.
Peki bu savunma ne kadar içten? Yani gerçekten prensin soyluluğuna mı saygı duyuyor yoksa başka bir şey mi var işin içinde?
İşte tam da bu Dostoyevski'nin ustalığı. İlk bakışta sanki eski değerleri savunan asil bir duruş gibi görünüyor ama kazıyınca altından bambaşka bir şey çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Tamamen hesaplanmış bir hamle bu. Maria, prensin o bütün kusurlarını, Mozgilyakov'un saydığı o takma özelliklerini görmezden geliyor, onu yücelttikçe yüceltiyor. Neden?
Neden?
Çünkü kendi planına hizmet ediyor bu durum. Prensi ne kadar ulaşılmaz, ne kadar değerli gösterirse, kızı Zina için o kadar meşru bir eş adayı haline getirecek onu. Yani o soyluluk nutukları aslında prensin serveti ve statüsü için bir paravan. Tam bir ikiyüzlülük.
Anladım. Yani soyluluk dediği şey kendi hırsını gizleyen bir maske sadece.
Peki bu planı nasıl uygulamaya koyuyor? Bu kadar hani kırılgan durumdaki prensi nasıl ikna etmeyi düşünüyor?
Aslında oldukça bilindik ama işe yarar yöntemler kullanıyor. Prensi evine davet ediyor, ona sürekli şampanya ikram ediyor. Biliyorsun şampanya yaşlı prensi hemen yumuşatıyor, duygusallaştırıyor.
Alkolün etkisi yani.
Aynen. Sonra da kızı Zina'yı sahneye sürüyor. Zina çok güzel bir genç kadın ve sesi de harika. Ona dokunaklı bir aşk şarkısı söyletiyor. Prens bu şarkıyla tamamen kendinden geçiyor, eski anıları canlanıyor falan.
Ve beklenen an geliyor, o meşhur evlenme teklifi sahnesi. Prens Zina'nın önünde diz çöküyor. Tam bir kaos ama Maria için bulunmaz bir fırsat, öyle değil mi?
Tam olarak öyle. Prens o anki heyecanla, alkolün de etkisiyle Zina'ya aşkını ilan edip diz çöküyor. Yani ne kadar bilinçli bir hareket, orası şüpheli. Ama Maria Alexandrovna durumu anında kendi lehine çeviriyor.
Hemen.
Hemen bu bir evlenme teklifidir diyor. Zina şokta, rahatsız ama Maria hiç oralı olmuyor. Kızı adeta bir mal gibi kullanıp nişan hazırlıklarına girişiyor hemen.
Ama işte planın kusursuz işlemediği noktada burası oluyor sanırım. Reddedilmiş bir aşık, Monsieur Mozlyakov, intikam için geri dönüyor.
Evet, Zina tarafından daha önce reddedilmiş olan Mozgliakov bu durumu tabii ki kabullenemiyor. Pusuya yatıyor ve gizlice prensin yanına gidiyor.
Ne yapıyor peki?
Prensin o zaten zayıf hafızasını ve kafa karışıklığını kullanıyor. Ona diyor ki az önce yaşadıklarının hepsi o şampanyanın, o şarkının etkisiyle gördüğün canlı bir rüyaydı sadece.
Vay canına, prensi bunun bir rüya olduğuna mı ikna ediyor?
Aynen öyle, başarılı da oluyor. İşte kitabın adı da buradan geliyor zaten. Amcanın Rüyası.
Ve sonrası tam bir curcuna. Kasabanın diğer kadınları, Maria'nın rakipleri falan da işin içine girince salonda büyük bir yüzleşme yaşanıyor. O sahne gerçekten, yani trajikomik kelimesi hafif kalır.
Kesinlikle tam bir skandal patlıyor. Prens şaşkın, her şey rüyaydı diye tutturuyor. Maria Alexandrovna öfkeden köpürmüş, hayır gerçekti teklif etti diye bağırıyor.
Rakipleri de boş durmuyor tabii.
Hiç dururlar mı? Fırsat bu fırsat. Prense hakaretler yağdırıyorlar. Hatta Mozgulyakov'un daha önce saydığı o takma uzuvları var ya, takma gözü, takma bacağı, peruğu, favorileri hepsini bir bir prensin yüzüne vuruyorlar.
Evet.
Adeta bir linç girişimi gibi. Korkunç bir sahne.
Maria Alexandrovna için tam bir çöküş anı olmalı. Bütün planları, itibarı hepsi o anda puf oluyor.
Evet, o kargaşanın ortasında Mozlyakov prensi kolundan tutup kaldığı otele kaçırıyor. Maria ve Zina ise kasabanın diline düşüyor, alay konusu oluyorlar. Maria'nın büyük hayalleri, hırsı hepsi boşa gidiyor.
Ve işin en trajik tarafı da prensin bu olaydan sonra ölmesi, değil mi?
Maalesef.
Prens o şoku, o aşağılanmayı kaldıramıyor ve birkaç gün sonra otel odasında ölüyor. Maria'nın hırsı bir hayata mal oluyor aslında. Zina'nın durumu da içler acısı.
Evet, Zina ne yapıyor sonra?
Zina bu skandaldan sonra iyice yalnızlaşıyor, dışlanıyor. Daha önce reddettiği ama şimdi ölüm döşeğinde olan genç, fakir bir öğretmen vardı, Vasya. Onun yanına gidiyor ve son anlarında başında bekliyor.
Bu bile sorun oluyor ama, değil mi?
Evet, bu fedakarlığı bile kasabada yeni bir dedikodu dalgası başlatıyor, yeni bir skandala yol açıyor, Zina'nın acısı daha da katlanıyor. Sonuçta Maria'nın o kör hırsı hem kendi hayatını mahvediyor hem de en çok kızının hayatında derin yaralar açıyor.
Çok düşündürücü gerçekten. Dostoyevski'nin ta 19. yüzyılda Rus taşrasında çizdiği bu insan manzaraları. Hırs, statü kavgası, dedikodu, ikiyüzlülük, hedefleri için başkalarını harcamaktan çekinmeyen karakterler. Günümüz dünyasına bakınca size ne kadar tanıdık geliyor bunlar?
Evet, insan zaafları pek değişmiyor galiba, değil mi? Mekanlar, zamanlar değişse de o temel motivasyonlar, hırslar, entrikalar hep var gibi.
Belki de sadece sahne ve kostümler değişiyor dediğiniz gibi. Üzerine düşünülecek çok şey var.
Kesinlikle.
Başka bir özette görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.